Değil mi oraya?
Evet arkadaşlar, bugün video çekmiyoruz. Etmem gerekti. Hadi başlayalım. Bugün Doors'u bitirmeye çalışacağız arkadaşımla. Ee, dolap var, dolap var ya.
Hello the poor.
Ya da ya da ben paraları bana bırak. Uf, burada elmaslar falan var.
Yüzlük. Arkadaşlar eğer benim sesimi duyuyorsunuz
Lan duyuyorlar, duyuyorlar.
duyuyorum. Tamam, duymayın o zaman. İstemiyorum sesimi duymanızı.
Duyuyorlar sesini.
Keşke duymasalar.
Dolapları var oğlum. Grafik ekran şeyi neden bu kadar şöyle aldı?
Var ya benim grafik yüzde yüz. Şu an var ya şu dolabın sayısını göremiyorum.
Grafiği ben düşüreceğim ya. Bir dakika bekle beni. Dur kanka. Grafik
Var ya benim grafikler e, çok düşük. Dur yükselteceğim. Benim grafikler F S O bir düşüş.
Şu an grafikleri düşürdüm.
Ama ben F P S'yi neden altmışta tutuyorum?
Oğlum grafiği yükselteyim ben.
Neden yüz?
Hiç böyle alışık değilim lan, dur. Hiç alışık değilim ben bu grafiğe.
Tamam gel bir.
Acayip kötü durdu.
Arkadaşlar bugün hep birlikte doors oynuyoruz. Bunu başta demeliydik.
Aynen hep birlikte. İki kişiyiz.
<laughs> Hep birlikte. Hepimiz aslında doors oynuyoruz. Hepimiz bir tuşa basıyoruz. Hadi arkadaşlar hepimiz <laughs> benim param.
<laughs> Aga beni bekle. Oo, Efener çıktı.
Ha. Arkadaşlar biliyor musunuz? Doors'un en gıcık şeyini söyleyeyim mi?
Ne?
Ee, şey dolap açarken şeye girmek, yatağa girmek.
Hayır o değil.
Canavar geliyor mu?
Bilmiyorum. Sen neredesin? O bu değil de.
Merhabalar.
Oğlum anahtarı tekte buldum lan ilk defa.
Efendim.
Ananı bak korktum bak birden.
Var ya dünyanın en dünyanın en şey YouTuber'ı ne söyleyeyim mi? En sansasyonel.
Ne?
Söyleyeyim mi ki? Adal. Merhaba arkadaşlar ben Adal. En sansasyonel YouTuber. Merhaba arkadaşlar.
Sana ben Adal.
<laughs> Böyle dilini şey yapıyor ya. Merhaba arkadaşlar ben Adal.
Adal. Adal bitch.
Buradan da Adal'a merhaba. Buradan da Adal'a selam olsun Adal'ım.
Oh my god. Oh my god.
<laughs> Bugün şey, bugün şey modu <laughs> oynuyor.
Kanka elmaslı para buldum lan. Şu bir sürü paralar oluyor. O yüzlü.
Tamam. Var ya şey bugün hep beraber dur chat'e yazacağım.
Hep beraber, hep beraber dost. Arkadaşlar. Ar <laughs>
Anladın değil mi? <laughs> Anladın değil mi ne dediğimi?
Anladım anladım.
Aa, çok ayıp.
Çok ayıp kanka, arkadaşlarımıza öyle bir şeyler yazmayın, tamam mı?
Sansürledim, merak etme. Zaten sansürlü. Aslında normalde de sansürlüydü de yani sansürledim de. Abi ben gidiyorum ya.
E, rush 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 geliyor, rush geliyor.
Shrek geliyor, Shrek. Bence Shrek geliyor ya. Shrek değil, Shrek. Shrek merhaba.
Bir dakika da şurada dolap vardı.
Shrek geliyor. Ay ben var ya hiç eşyasız bitirmem bu.
Evet, param benim beş yüz beş oldu lan.
Ben yüz yirmi ben. Aa, aç kapıyı. Lan pıs git.
Pısçı.
Merhaba arkadaşlar.
Pısçı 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 pısçı.
Bugün hep birlikte bir şey bir şey modu oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Adal. Sanki Adal olmadığını bileceğiz gibi şöyle bak. Merhaba arkadaşlar, ben Adal.
Ben sana ben Adal değilim.
Bir de şeyini gösteriyor ya. <laughs> Aynen. <laughs> Sanki bilmiyoruz Adal ol.
Ehmen ehmece, ehmen ehmen ehmece.
Aç kapıyı. Aklıma e, daha geçen oynadığım şey modu geldi.
Ne?
İşte en, en son oynadığım mod.
Pısçı pısçı. Pısçı geldi pısçı.
Şu sana geldi. Sana geldi.
Rush geliyor ananı.
Abi.
Hadi dolap yok, dolap yok. Tamam var var. Son anda girdim.
Ben son anda girdim. Bir gram eksildi. Bir saniyesi bile eksilse.
Hadi beni bekle. Kanka beni bekle dur. Allah'ını seviyorsan beni bekle. Lan arkada kaldım dur dolapları açmak için.
<laughs> Güzel bir karşılama değil mi? Wow.
Kanka kaç param var?
Odayı biliyorum. Solda bir tane oda var değil mi? Yok. <laughs> Var.
Kanka paraları bana bırak. Çekmeceleri açma.
Abi neden bütün paralar senin? Neden benim olmuyor? Ya ben şey miyim? Benim ne ayrım var? Aslında ben beş kere Doors'u bitirdim zaten. Paraya ihtiyacım yok. Ben parasız bile ben eşyasız Doors'u bitirebilirim aslında ya.
Kanka şu an no normal oteldeki param on iki.
Kimsin?
Alın lan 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 hey kırk kere bulamadık yos yon.
Aa buldum. Aa bakın kimi buldum. Merhaba.
Kimi buldun? Kapının yanına geç bakayım.
Adal.
Şimdi mi?
Bura değil.
Bence buraya. Bu seslerden anlaşılıyor. Bence burayı da açalım. Allah! O, ne? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Artık bastığımız geliyor. Böyle bir şey değil mi?
Kanka dedim ben sana oğlum.
Oha!
Ses geliyor geri.
Yo. Böyle bir şey yoktu.
Ne öyle bir şey yoktu. Böyle bir oyunun bug'ı var biliyorsun herhalde.
Yo bak normalde şey lazımdı. Normalde şey e, tam açınca geliyordu. Abi ya kimse söylemedi ki, uzun zamandır Doors oynamıyorum ki. Kimse söylemedi bana.
Oğlum bak kapıyı dinliyorsan arkasından ses geliyorsa demek ki o kapı cinli.
Artık açarken mi geliyor?
Nerede lan bu?
Ee, merhaba arkadaşlar.
Ben önden gideyim be abicim ablacım.
Hep birlikte cidden ölüyoruz.
Ben önden gideyim be abicim ablacım.
<laughs> Em, em, em.
Ay Seyit ne ya?
Bence Rush gelecek. Bence Rush gelecek. İnan bana. Ben dedim.
Bence bak dedim.
Ben dedim. Ben dedim.
Öldün. Öldün değil mi?
Hayır. Bu arada Rush geleceğini ben dedim. Biliyorsun değil mi?
Aldın değil mi?
Bu arada Rush geleceğini ben dedim. Biliyorsun değil mi?
Allah ben de ben ben Rush gelmez sandım.
Tamam.
Rush mı gelecek? Belli olmaz.
Peki.
Geri otuz bir otuz bir kapıdayız.
<laughs> Para al. Aa dur dur. To work, to work, to work. Tam burada doğuyordu değil mi? Yok ya biraz da ileride.
Kesinlikle tam orada doğuyordu.
Merhaba yeni canavar ben. Ha bakalım. Allah iyilik aldı ha.
Kanka bu S G de pardon bak Sage diyorum.
Sağ,
Eğer eğer bu S G'de ölürsem valla
sol, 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 sol. Ve bitti.
kanka ben sen
Ölmedin değil mi? Ölmedin. Bak ölürsen çok kötü olur. Bunda da ölmez.
şu kapı açılıyor mu?
Abi kolu olmayan kapı nasıl açabil- açılabilir? Söyler misin bana?
Olabilir kanka. Hiç kol olmayan kapı açmadım mı?
Yok kolu açmadım. <laughs> Onlar da itmeli.
Ananı. Kanka dolap yok ileride.
Gir.
Onunu. Son anda. Oh, onunu. Öl öldüm sandım lan.
Ya şurada dolap vardı ya. Neden ileri gidiyorsun? Şurada dolap vardı zaten.
Bilmiyorum. Bilmem oğlum.
Gördün mü?
Sen canım istedi. Kardeşim. Kardeş.
Ee, bu arada hepsini sana yaptırdım biliyorsun değil mi?
Ee.
Merhaba, ben bunu alıyorum. Sen de alsana bir tane artır aldık. İyi almazsın alma.
Sonra ben Adal.
Ben aldım.
Kendim Minecraft moduna gelen.
<laughs> Efsane modlardan biri olan şeyi yapma modu.
Bakayım. Bura herhalde.
<laughs> Yok la.
Ananı.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Yok yani.
Oğlum nereden bileyim, ses gelmiyordu ama. Sen neredesin?
Ödeştik.
Ha?
Ya buradayım. Kör.
Emin misin bu kapı olduğuna?
Ya bu bu. Bak inan bana. Ben ne dedim? Bak bana güven. Bak bana güveneceksin bak. Bana güvenenler ölmez.
Az önce sen de ölüyordun. Ne konuşuyorsun?
Lan ben öl- öldüğüm zaman senin yüzünden ölüyordum ha. Raşit geldi. Sen çok önden gittiğin için Raşit geldiğinde sen
Oo bir dakika. Eda orada para vardı. Onu lütfen bana bırak. Kanka neden bana bırakmıyorsun? Tam paramı fullleyecektim bak.
ne kadar para lazım? <laughs> Şey değil mi?
Onu.
Ee, daha demin şeye yazdığım, chat'e yazdığım şeyi duyunca adamlar
Ne oluyor lan? Lan yanlış yere gidiyormuşsun.
benim.
Bütün paraları almış zaten ya. yedi yüz elli beş param var bak. sekiz yüz olunca.
Aa, sonra şey değil mi? Daha de, bu sırada daha demin yazdığımı duyan
Kanka sol benim, sol benim, sol benim, sol benim, sol benim.
ben burayım, ben sola gideceğim.
Sol benim, bana ne?
Sen tehlikeye girersin şimdi. Sen sağa git.
Yo. Tamam paraları bana bırak.
Ölmeni istemiyorum.
Ben şuradan paraları alacağım.
Ya bu sen de ne para sevdalısıymışsın ya. Para göz. Adam para göz çıktı ya. Hayırdır ya. Şuradan ben alayım.
Aa bug oldu lan. Ben az önce şundan vitaminden içmiştim. Hala iki var.
Demek geçmek.
Normalde şu an bir tane kalması lazım. Bak acayip iyi.
Ya Rotten çok iyi be. Dostum Rotten çok iyi. Rotten efsane adeta dostum.
Perfect. Perfect.
Perfect team the perfect. Ben yukarı çıktım.
Tamamdır dayı.
Abi yoldan hiçbir şey duyamadım daha iyi. Bir tane morlu buldum o kadar. O da çok gereksiz bir tane bir de. Aa, merhaba.
Amera.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor. Bir şey merhaba arkadaşlar.
Geliyor mu? Kanka kağıtı aldım he ben. Farkındaysan.
He. Her şeyi aldın mı? Her şeyi yaptık mı?
Yes sir.
Yok almamışız. Kim dedi aldık diye. Hadi aşağı in. Allah.
Gelsene lan.
Ne yürüyorsun?
Ha evet.
Ee, yürüme bari orada yoksa zorlarsın.
Geliyor baba.
Bak bak. Bak anlamıyor. Bak geliyor geliyor. Bak bak nasıl böyle?
Dur oğlum bak gelir şimdi.
E, gelecek işte.
Belli olmaz lan.
E, yanlış yerde duruyorsun. Oraya geliyor o figür.
Lan birden gelmesin buraya. Dur yapma yapma.
Yok buraya gelemez abi. Yok buraya gelemez arkadaşlar.
Ha gitti. Ha gel sen kit- kitapları bulmaya gidebiliyor. Yarısını.
Sen neden gidemiyor?
Dur kanka bir dakika.
Sen niye gidemiyorsun?
üç
Ya burada işte. Abi burada ya.
üç.
Abi ben. Abi ben.
Abi.
Abi bana geliyor bu.
Geberme abi.
Aa, hep arkadaşım şey yapar ha. Bu arada bulamıyoruz.
O mavi şey çıkar biraz sonra bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biri bana biri bir şey bir şey attı. Bir şey bir şey attı. Aynen.
Hızlama sesi mi geldi az önce bir yerden?
Sen git. E, ikimiz gidelim ya. Erkek sen gel ikimiz gidelim.
Tamam gel. Gel lan.
Gel lan. Erkek misin görelim.
Ama şimdi gerizekalı gibi ölmeyelim.
Yok ölmeyiz ben varım. Bak ölmedik. Ve bir tanesini bul bulmamışız. Zor. Açalım.
Yok kanka hiçbiri yok. Baksana bulamadık. Aa burada hızlama sesi. Hızlı. Ha, burada bir tane.
Buldum. Evet bir tanesini bulduk. Sadece de zorlama zorlama testi. Zorlama iki kaldı.
Bir tane kaldı son. Bir tane.
Onu da atarız ya. Abi zor.
Kanka ölme, öleceksin sanki.
Ya ölmem ben. Abi ben koridorlarda dolaşamadım.
Dur bir dakika kanka.
Ne diyorsun ya?
üç beş mi lan?
Ya bu- Bir tane buldum.
Hayır altı. üçü altı. dört.
Zor.
dört. Yıldız dört.
Figür merhaba. Figür gider misin? Figür hanım. Figür hanım.
Kanka bir tane kaldı ya, son bir taneyi bulman lazım. Bir taneyi.
Bu arada benim bak çıkmadan sakın kodu girme yoksa ölürüm. Gelsem mi? Geliyorum ben.
Kanka oğlum kitabı alacağım mı? Kitap daha bulamadı.
Bulamadı. Anladın mı beni?
Nasıl bulamadın?
Allah seni nasıl yapar?
Oğlum öleceksin he. Dari dari diye sesler geliyor.
Ölmeyeceğim.
Amfereviso. Konuşma hadi.
Nerede bu figür?
Kanka üçgen bak. Üçgen sonuncusu üçgen.
Ay işte bulamadım üçgeni. Neden? Yoksa almadığım kitap yok. Bulamadım işte. Abi nasıl?
Buluruz oğlum, biraz sonra masmavi şeyler çıkar. Burada olabilir mi?
Atarsak daha hızlı bulabiliriz biliyorsun değil mi?
Yok kanka burada değil.
Atarsak daha hızlı buluruz.
Tamam gel hadi.
Çete yazsana. Çete yazsana şifreyi.
Lan şifreyi bilmiyorum ki.
üç. Hayır şifrenin şeyini üç altı üç altı dört.
Sonuncusu. Kanka sonuncuyu bulacağım mı? Oğlum buldum buldum.
üç.
Şurada iki saat görmedi bak, masmavi şey çıktı.
Neymiş sonuncusu?
Şu kağıdın orada. Git sen al, ben o.
Ay sen al sen. Neden ben alıyorum?
Tamam bekle ama beni.
Tamam.
Ne oluyor oğlum? Kanka ben öleceğim gibi duruyor bak. Oradan çıktı, oradan girdi. Yiyor, içiyor. Şöyle bir şey yapsam acaba bir havaya kalkar mı?
Gördüm orada.
Şöyle bak. Kanka yok seni şu içersem şöyle yürüyerek hızlandırır mı kendimi?
Yok yok deneme direkt vur. Yapma. Evet, oha üç tane daha.
Deneyeceğim lan yine de.
Gel, geldin mi? Gelince söyle, ol yapıyorum.
Ben yapacağım.
Ben yaptım bile.
Dur parayı bana bırak. Dur.
Sen şeyi al, ben diğer şeyleri alayım.
Aga ben haç alacağım. Dur dur. Şunların ikisini de ben alacağım.
Abi bunu alamıyorum ya. Bunu alamıyorum. Oo. Peki.
Anan. Oğlum öleceğim bak. Dolap yok. Halant.
Halt al.
Al kolay ya.
Öldüm. Bak öldüm ne demek ya? Nasıl?
Öldün mü direkt?
Nasıl? Abi Hulk bana değmedi bile. Bak Hulk bana değmedi bile. Nedense birden öldüm. Ne?
Edin kanka nasıl ölüyorsun?
Bak ya Hulk önümdeydi tamam mı? Hulk önümdeydi tamam mı? Sonra birden içime ışınlandı. Nasıl diyebilirim ki? Hulk birden içime ışınlandı. What?
Kanka Robux'un yok mu?
What? Yok. Bir şey söyleyeceğim ya, benim suçum yok. İçime ışınlandı.
Ne oluyor oğlum? Neden kapkaranlık? Kanka beni izlesene.
İçime
Bitirmeye çalışacağım.
ölürsün büyük ihtimal. Keşke eşyalarımı alsaydın ya.
Neyse arkadaşlar burada video bitsin bari. Ne yapalım? Arkadaşımız öldü. Ben devam edeceğim onun arkasından. Görüşürüz.